Türkiye'den Moğolistan'a yürüyoruz. Gün on bir.
Trabzon'dan Araklı'ya doğru yola çıktı.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba, iyi. Sizden ne haber? Merhaba hocam. Canının sağlığı ya. Sen iyi ol, tek ihtiyacım bu.
Sen de iyi ol.
<laughs> Kendine iyi bak, görüşürüz.
Allah'a emanet.
Hadi kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Günaydın. İyi, sen
Günaydın. İyiyim.
Evet, devam.
Açım. Hadi yiyelim.
Aynen.
<laughs> Kardeşim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın?
Yolda gelirken gördüm.
Güzel bir Arap serpme kahvaltısı yapacağız. Bu nasıl bir Trabzon kızı şeyi ya, misafirperverliği. Kendine iyi bak. Bu değil değil mi?
Yani
Bu mu? Gel öpeyim. Terliyim ama. Hadi görüşürüz. Çok sağ ol her şey için.
kendine iyi bak.
Bay bay.
Ayağına taş değmesin.
Senin de çok memnun oldum. Görüşürüz. Bu arada şapka uçmasın diye Trabzonspor ipi bağladım. Yomra Arapların başkentiymiş. Zamanında gelip gelip satın almışlar böyle böyle. Evet, biraz manidar.
Dedim görmez dedim.
Red Bull mu getirdin?
Red Bull getirdim.
Sen adamsın kardeşim. O beni var ya atar Moğolistan'a kadar. <laughs> Adam.
Soğuk su getirdim.
Kardeşim sağ ol Red Bull için. Adamsın. Kendine iyi bak.
Rica ettim.
Hadi görüşürüz.
Yolun bahtın açık olsun.
Eyvallah, eksik olma. <laughs> Dikkat et.
Bunu paylaşma dur.
<laughs> Kanka bir daha. <laughs> Adamsın kardeşim.
Kardeşim görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Yolun bahtın açık olsun.
Adamsın, düşme. <laughs> Hadi bay. Kanka dur, düşme. <laughs> Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun? Kanka. Bir daha yapayım gel.
En sonunda tek yük olmayacak şeyler aldım kanka.
Kanka çok şey alma. Sen yük olur.
Yok yok. Kanka ben Red Bull var.
Vallahi yük olur. Çok almışsın ya. Bir Red Bull'u da aldım.
Sıkıntı yok kanka.
Çok sağ ol, adamsın ya.
Allah yolunu açık etsin.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet.
Adam ya. Adamların keyif çok iyi ya. Burada yatış, burada yatış. Çay mı?
Çay, dondurma, limonata ne istersen.
Tam da şurada oturuyordum ya.
Gel.
Keşke az erken görseydim de buraya gelirdim.
Gel. Şimdi baktım hikayele.
Adamsın.
<laughs> Sen adam.
<laughs> Benim kanka.
Resim çekilebilir miyiz başkan?
Çekelim çekelim tabii ki. Adamsın. <laughs> Kardeşim.
Bir isteğin var mı?
Canının sağlığı ya. Kendine.
Bekliyoruz videolar.
Eyvallah, sağ ol, görüşürüz. Tost alanların çok olsun, kesene bereket.
Afiyet olsun kardeşim. Çok memnun oldum.
Ol her şey için.
Hayırlı yolculuklar.
Estağfurullah.
Kardeşim adamsın. Çok memnun oldum. Adamlar orada çay içiyor. Nereye gidiyorsun diyorlar. Moğolistan diyorum ya. Moğolistan. Mo. Rize tabelasını gördük. Cowboy. Abi ne alaka ya? Yine göklerden gelen bir ses. Oğuzhan. Uluyacağım en sonunda. <laughs> Levrek sponsorumuz Kadir Hocam. <laughs> Hoşuma gitti abi. <laughs> Var bir yedi bin iki yüz elli <laughs> kilometre.
Allah kolaylık versin. Biraz zor olacak gibi ya.
Yapacağız abi ya. Halledeceğiz.
Allah kolaylık versin.
Sağ ol abi. Biz yine kandırıldık. <laughs> Eve doğru gidiyoruz. <laughs> Kardeşim ben Moğolistan'a yürüyordum. Biz ne ara böyle düştük ya. Bize ne oldu? Bize ne oldu?